Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 13. hafta tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. 12. haftanın maçları bitti. Sonuçlar açıklandı. Benim paylaştığım kolona geniş haliyle 14, net verdiğim haliyle de sade haliyle 12 isabet etti. Benim oynadığım kolonlarda da 1 adet 13 ve 5 adet 12 isabeti var. Başakşehir maçı, Inter maçı ve de Alanyaspor maçı paylaştığım kolondaki firelerimdi. Ancak program içinde Inter maçında ben Inter'i risk alarak bir öneriyorum. Bu riski almak istemeyenler 1-0 demiştim. Başakşehir maçını sıkıntılı bir maç olarak görmüştüm. Sizlere uygun bütçeli bir kolon önerebilmek adına bir tek vermiştim ama çift seçenek alınması gerektiğini söylemiştim. Alacağımı da söylemiştim. Ama Alanyaspor maçında sadece biri önermiştik. Kuş bakışı baktığımız zaman Alanyaspor aslında bizim tek firemiz. En sade haliyle baktığımız zaman bile 3 firemiz var. Yine 12 tutturduk. Yine derece yaptık arkadaşlar. Şimdi hani tabii ben sizleri anlıyorum. Normalde karşılıyorum. Biz de öğrenciydik. Biz de bu işlere bütçe ayıramıyorduk. 2 liralık 4 liralık oynadığım günleri hatırlıyorum. Gayet normal tabii ki bunlar. İşte ama arkadaşlar bakın aradaki iki farkı görüyorsunuz değil mi? Para koyunca 14, koymayınca 12. Gerçekten bütçe bu işin esaslarından biri. Tabii bilmek de, analiz edebilmek de, tahmin gücü de çok önemli ama bütçe de çok önemli. Bütçe demişken tabii iddiada da 15'te 12 yaptık bu haftada. Bir kupon isabetimiz de vardı. Özellikle cuma ve cumartesi gününü full geçmemiz kasamızı doldurdu. Bu bizi mutlu etti. Yine çift taraflı kazandırdık. Güle güle harcayın diyoruz. İyi gidiyoruz. Kazanıp kazandırmaya devam ediyoruz. Bu çizgiyi umarım bozmamaya devam ederiz. Bu hafta da şöyle baktığımız zaman en dikkat çekici şey arkadaşlar sadece iki maçın berabere bitmesi. Zaten ben de haftanın sorusunu bu bağlamda sordum. Sizlere doğrudan beraberlik beklediğiniz maçları sormuştum. Neden? Çünkü benim gözüme berabere bitecek maç sayısının az olduğunu, seçimlerde beraberlik işaretinin az olduğunu belirtmiştim. Yine genel görüntünün yanında haftanın sorusunu da doğru yönde sormuş olduk. Tabii İki tane şu an için incelemelerim sonunda iki tane doğru tahmin var. Kendilerini tebrik ediyorum. Ayrıca Futbol Kolik'in paylaştığı kolona da 12 isabet etmiş. Ben zaten kendisine geçen hafta söylemiştim. Bu işi bilenlerden biri cesur bir şekilde kolonunu paylaşıyor. Yine o da 12 isabetini tutturmuş. Tabi gözümden kaçan yorumlar da olabilir. Çünkü elinize kolunuza sağlık. En son baktığımda 488 yorum vardı. İlla ki gözümden kaçan da olmuştur. Bir daha farkımızı sayenizde ortaya koymanın gururunu yaşıyorum. Bu arada dikkat ederseniz arkamda çerçeveler ve kitaplar yok. Burayı da boşaltıyorum. Burada çektiğim son video muhtemelen öyle söyleyeyim. Haftanın sorusunu sorup yeni haftaya geçelim. O zaman ben yine tabii ki gözlemlerim sonucunda haftanın sorularını belirliyorum. Benim de ufkum açılsın diye. Tabii 3-2 beraberlik vardı. Çok kişi yazmıştı ama yanına bazı maçlar ekleyince kılçıksız bir şekilde gelmeyince isimleri yazmıyor. Onu da belirtmiş olayım. Bu hafta da iki tek atabileceğim maç sayısı az arkadaşlar. Benim gözüme kestirdiğim bir iki tane var. Eminim sizin de kestirdiğiniz vardır. O nedenle haftanın sorusunu şu şekilde soruyorum. Spor Toto 13. hafta programında doğrudan iki tek atabileceğiniz maç ya da maçlar hangileri, yorumlarda buluşmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi yeni haftaya geçiyoruz. Birinci maçımıza geçmeden önce haftanın bay takımını verelim. Galatasaray haftanın bay takımı. İlk maçımız Gaziantep Göztepe maçından. Gaziantep Futbol Kulübü beklediğimiz gibi Konyaspor'u yendi. Bir beraberlik ihtimali üzerinde de durmuştuk. Ancak Konyaspor arkada açıklar verince beklediğini alamadı. Gaziantep Futbol Kulübü bence haklı bir galibiyet aldı. O maçta da enteresan olan şey Selçuk İnan'a maç sonunda herhangi bir sorunun sorulmamasıydı. Bu da enteresan bir not olarak kayda geçilsin, aklınızda bulunsun. Göztepe de neredeyse maçın tamamını 10 kişi oynadığı maçta Trabzonspor'u yenmeyi başardı. Müthiş mücadele etti. Baştan sona kadar maçı hak etti arkadaşlar.
Ben zaten tahminimi Göztepe'den yana kullandım. Trabzonspor yenilmeyecek bir takım değil. Bu ünvanı şu an ekstra da cebinde tutuyor. Bunu Göztepe bozabilecek bir takım demiştim. Göztepe elbette de Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında tehlikeli bir takım. Açıkçası bu maç Cuma günü olmasaydı, yani bültenin açılış maçı olmasaydı ben kesinlikle bu maçı arkadaşlar 1-0 derdim ama ilk maçta olduğu için ben bu maçı kapattım. Sizler de dilerseniz benim gibi düşünüp kapatırsınız. Dilemeyenler tabii ki 1-0 alabilirler diyelim. İkinci maçımıza geçelim. Sivasspor evinde Çaykur Rizespor'u ağırlıyor. Sivasspor arkadaşlar Adana Demirspor karşısında bir soğuk duş aldı böyle. Ondan sonra toparladı ve maçı çevirmeyi bildi. Haftanın açılış maçıydı. Risk alarak biz bunu 2 tek almıştık. 2-0 geriye düşmesi benim için hiçbir şey değiştirmedi. Canlıda Sivasspor 2-0 yenikken kazanır aldım. Çifte şans aldım. 2 gol atar aldım. Öne geçtikten sonra bir gol daha atar aldım. Hatta 4-2'den sonra Sivasspor bir gol daha atar aldım. Çünkü 5-2 maçı izlerken 5-2 bitecek diyordum. Ancak 4-2'de bitti. Sonuncusu da nazar boncuğu olsun. Çaykur Rizespor da geçen haftayı biliyorsunuz. Kayıpsız kapatan, pardon bay geçen ekiplerden biri. Bu hafta Sivasspor deplasmana gelecekler. Müthiş bir düşüşteydiler. Ondan önce de iki maç kazandılar. Hatta biz, yani ben yüklü oynadığım hafta Çaykur Rizespor'u bütün kolonlarıma iki tek almıştım Bodrum Futbol Kulübü karşısında. Ancak bu kez Çaykur Rizespor'dan yana değilim. Sivasspor'dan yanayım arkadaşlar. Sivasspor orta sahanın merkezi, bütün yük Charisis'in boynunda. Biri ona yardımcı olursa Sivasspor bazı maçlarda çok daha net oyunun hakimi olacaktır. Çaykur Rizespor'un deplasman performansı geçen seneden aşikar iyi değil. Zaten iki maç üst üste alacaklar. Buradaki bir puanı yok demezler. O yüzden arkadaşlar Sivasspor galibiyeti ve yanına bir de beraberlik ekleyerek bu işin içinden sıyrıldım. 1-0 olarak aldım. Üçüncü maçımız Kayserispor Adana Demirspor maçı. Bu maçla ilgili zaten çok şey konuşmaya gerek yok. Önceki haftalara baktığınız zaman Adana Demirspor'la ilgili söylemlerim belli. Evet, Kayserispor çok umut vaat eden iyi bir takım değil.
Hatayspor karşısında denedik onu. Kazandılar. Bu hafta ise tek alacağız. Neden? Çünkü Adana Demirspor'dan çok daha iyi bir takım. Mesela açın 11'leri, eğer Süper Lig'i takip ediyorsanız Kayserispor'da en az 7-8 oyuncu Süper Lig ayarında ama Adana Demirspor'da bu sayı 2-3'ü geçmiyor. Hal böyle olunca Adana Demirspor henüz galip gelememiş durumda oluyor. Tabii yorumlarda görüyorum Adana Demirspor sen bu hafta kazanacak, şu hafta kazanacak. <clears throat> Adana Demirspor'da ne bulduğunuzu çok merak ediyorum. Bir şey yok arkadaşlar gerçekten. Yoksa niye tercih etmeyelim? Eski Adana Demirspor'u unutun. Bir tek. Dördüncü maça geçelim. Beşiktaş evinde Kasımpaşa ile oynuyor. Tabii şimdi Beşiktaşlı futbol severler elbette ki haklı olarak benden bazı şeyler söylememi bekliyorlar ama biliyorsunuz bunlar zaten ulusal TV kanallarında spor yorumcuları tarafında yeterince konuşuyorlar. Biz daha çok konuşulmayanı esas alacağız. Konuşulmayanın maçını izleyeceğiz. O sayede başarı geliyor. Yani ben bu maç için ne söyleyeyim? Beşiktaş'a yapılanlar, Galatasaray aleyhine de verilen yanlış kararlar var. Ya Icardi'nin penaltısı yani. Ben arada kaldım, %50'de kaldım. Ama yorumcuların çoğu penaltı söyledi. Ya da bir iki pozisyon daha vardı ama işte maç 0-0 iken mi ne yani orada öyle bir Beşiktaş'ın hani öne geçebileceği kırmızı kart falan onlar var yani. Bunları ben biliyorsunuz hakem konuşmadığımı söylemiştim. Ama gerçekten bunu fark ettim ben arkadaşlar. Twitter'da beni takip edenler ben hakem Arda Kardeşler'in çok iyi bir hakem olmadığını ve üst üste skandal kararlar vereceğini yazdım. Maçın ilk 20 dakikasında, 25. dakikasında falan. Zaten öyle de oldu. Beşiktaş derbiyi kaybetti. Maç sonunda da tatsız olaylar oldu. Camianın tekrardan toparlanması lazım. Kasımpaşa ne kadar tehditkar bir takım olsa da ben derbiyi kaybetmiş ve kaybetmeyi birçok şeye bağlayan Beşiktaş'ın buradan galip geleceğini düşünüyorum. Bir fantaziye mal vermedim. Bir tek aldım. Beşinci maçımızdayız. Konyaspor evinde Başakşehir'i ağırlıyor. Konyaspor maçın ilk yarısında iyi işler yaptı ama maçın geneline yayamayınca Antep deplasmanından eli boş döndü. Yine bakın pozisyonlara. Bunların altını çizerek söylememin sebebi bu. Bakın Konyaspor nasıl gol pozisyonuna giriyor. Guilherme ortalıyor. Adil kafa vuruyor.
İşte Pedrinho 1-2 slalom çalım içeriye gönderiyor. O şekilde pozisyona giriyor. Yoksa Konyaspor üretken bir takım değil. Hani Umut Nair'in çok işin içinde olması lazım. Başakşehir de Eyüpspor'la 1-1 berabere kaldı. Sanırım evet, Süper Lig'in tek berabere kalan maçıydı. Başakşehir'de bir çöküş var. Tabii bunun birçok nedeni var. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Başakşehir maçını, Cejle maçını izleyenler ya 4-0 yeniksin. Piatek'in, Deniz Türüç'ün as 11 yani az kadronda 11'inde olan oyuncuları daha niye tutuyorsun? Çıkar. Eyüpspor maçını düşün. Bitmiş maç 4-0. Neyin peşindesin? Hala 89'da Deniz Türüç de o aksiyonda gidip rakibini falan itiyor. Bunlara giriyorsunuz. Çağdaş'ın tabii ki Çağdaş Atan'ın acemilikleri diyelim. Niye yaptı bilmiyorum. En sonunda kendisi de kırmızı kart görmüştü o maçta. Ben açıkçası Başakşehir'in kadro kalitesini bir adım önde gördüğüm için bu maçı 0-2 olarak aldım. Beraberlik benim aklıma gelen ilk seçenek. Dileyenler tek beraberlik de alabilirler. Ama ben şunu da belirtmek isterim. Ben bazı kolonlarımda bunu kapatacağım. Deneyeceğim yani. Geleceğine çok ihtimal vermiyorum ama bazen de tahmin dışı sonuçlar geliyor. O yüzden bu maçı tek almak isteyen 0 alabilir. Çift almak isteyen 0-2, 0 risk isteyen de kapatmalı şeklinde düşünüyorum. Şimdi 5 maçı yorumladık arkadaşlar. Biliyorsunuz benimle ilgili çok güzel yorumlar geliyor. Eleştiriler de geliyor. Tabii birebir dönüyorum. Ders çıkardığım var. Anlam veremediğim var. Elbette benim de bir iç dünyam var. Bana şu şekilde çok mesaj geliyor. İşte arkayı, stüdyoyu falan yenile. O tarz benim çevremde de bana bunu söyleyenler oldu. Ama öncelikle şunu belirttiğim, burayı boşaltacağım için zaten buraya bir teknik destek eklemeyi düşünmüyordum. Belirttiğiniz şeyler de mantıklı şeyler. Tabii ki daha güzel görünüm, daha güzel bir sunum olabilir ama ben de arkadaşlar o amatör ruhu gerçekten kaybetmek istemiyorum. Çünkü işi profesyonelliğe döküp samimiyeti, ruhu öldüren bazı durumlar da var. Bilmiyorum, yeni mekanımızda belki yapabiliriz ama yapmamamın sebebi de bu, en azından o değerlendirmelere de, o önerilere de buradan toplu bir şekilde cevap vermiş olayım. Durum bundan ibaret, bilmenizi isterim.
6. maçımıza geçelim. Bodrum Futbol Kulübü Alanyaspor. Bu videoyu çekmeden biraz önce Bodrum Futbol Kulübü'nde hocanın ayrıldığını gördüm. İsmet Hoca'nın. Tabii bence erken bir karar. Çünkü Bodrum Futbol Kulübü'nün öyle Süper Lig'de işte ilk 7'lerde, ilk 10'larda böyle rahat bir görüntüde olacak bir yapısı, bir geçmişi yok. Bir kadro kurdular. Onları şampiyon yapan hocayla bence devam etmelilerdi. Yanlış yaptılar yani. Burada Bodrum Futbol Kulübü'nde bir başarısızlık söz konusuysa ki daha ligin başı benim için bence. Bunun sorumlusu bence hoca değil. Pozitifte futbol oynuyorlar. Böyle çok kapanan, yaslanan da bir takım olarak görmüyorum. Bu gelişme var. Onlar da Fenerbahçe'ye 2-0 deplasmanda mağlup oldular. Yani biraz da şanssız 2 gol yediklerini düşünüyorum. Maçı hak etmediler ama çok ucuz goller yediler diyebilirim. Alanyaspor elindeki maçı altın tepside Antalyaspor'a sundu. Bizi de hem bazı iddaa kuponlarımda hem de Toto'da elemiş oldu. Fatih Tekke bilmiyorum, çözemiyorum. Bodrum Futbol Kulübü'nü de çözemiyorum. Aklıma gelen son seçenek beraberlik olduğu için 1-2 aldım arkadaşlar. Açıkçası burada bir kazananın olacağını düşünüyorum. Bodrum Futbol Kulübü tabi daha çarşamba günü hoca getirip bu maç pazar gününe bu maç buraya hoca yetiştiremez. Biz sorunun hocadan kaynaklı olduğunu da düşünmüyoruz. Ya futbolcular reaksiyon gösterip bu maçı kazanacaklar ya da Alanyaspor fırsattan istifade bir 3 puan alacak. Zaten haftalardır 3 puana hasretler. Alma ihtimalleri de var diyelim. 1 ve 2 olarak kapatalım konuyu. 7. maçımız Eyüpspor Hatayspor maçı. Hatayspor'la ilgili düşüncelerim bakidir. Devam ediyor. Abubakar'a aldanmayın. Rıza Hoca'ya aldanmayın. Kötü bir kadrosu var dedik. Öne geçtiği maçları veriyor dedik. İstatistikleri de size yazılı olarak da veriyorum ekstradan. Mesela ben Hatay Kayserispor maçını 1-2 aldım ama birçok kolonumda 2 tek attım. İddiada da değerlendirdim. Açık söyleyeyim. Kayserispor'u. O yüzden bu hafta Eyüpspor maçını bir tek alacağım. Hatayspor'a herhangi bir şekilde şans vermenizi tavsiye etmiyorum. Eyüpspor test maçları olan Beşiktaş maçında da iyi görüntü verdi. Son hafta Başakşehir maçında da iyi görüntü verdi.
8. maça geçelim. Trabzonspor Fenerbahçe maçı gerçekten görmek istediğim son maçlardan biri. Sürekli saha futbol dışı olaylarıyla gündeme gelen bir maç. Umarım bu kez sessiz, sedasız geçer. Ancak ben bu maçı Trabzonspor'dan bir reaksiyon beklemiyorum. Her sene Trabzonspor bu maça şehir olarak çok iyi hazırlanıyor ama her sene Fenerbahçe, özellikle son senelerden bahsediyorum, gelip yenip gidiyor. Yani en kötü bir beraberlik çıkabilir düşüncesindeyim. Fener de güven vermiyor. Trabzonspor da güven vermiyor. Trabzonspor'un iç saha avantajı olduğu için 0'ı koydum. Fenerbahçe'nin de ekstra hücumcuları olduğu için 2'yi koydum. 0-2 olarak aldım. Benim bütçem yok diyenler bence 2 tekte alabilirler. Hiçbir mahsuru yok. Süper Lig'in son maçına geçelim o zaman. Samsunspor evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Antalyaspor Alanyaspor'u deplasmanda yendi ama o kadar da hak ettiği bir maç değildi. Alanyaspor'un bir anlık gafletinden faydalandılar. Samsunspor da Kasımpaşa'ya da aynı tarifeyi uyguladı. Yine yenik duruma düştü. Pes etmedi. İki tane de penaltı kaçırdı maç 0-0 iken. Çok aksiyonlu bir maçtı. Böyle maçlar benim gözümde reytingi iyi. Ben ikinci yarısına yetişip izledim. Sonra özetini de izledim arkadaşlar. Tabii ki Antalyaspor benim gözümde vasat bir takım. Samsunspor ise sizler de biliyorsunuz ilk hafta Beşiktaş maçından beri Samsunspor'un ben altını çiziyorum. Alman hocaları var, disiplinli bir hocaları var. Çok yönlü, alternatifli bir kadrosu var. Çok da iyi bir taraftarı var. Bakın seyirci demiyorum, taraftar. Bu verileri yan yana getirdiğimiz zaman bir çıkıyor. Alın size yapay zeka gibi bir şey arkadaşlar. Bir tek aldım. Tabii ki son karar sizindir. Riskli görürseniz, bütçeniz de varsa seçimleri atarsınız. Şimdi Süper Lig'i bitirdik arkadaşlar. Avrupa'ya geçiyoruz. Avrupa'da da yine güzel maçlar var. Ama ben Avrupa'ya biraz daha geçen haftalara göre rahat işaretledim yani. Kolay demeyeyim de rahat işaretledim. Böyle çok düşünmedim. Onu belirtmek isterim. Aramıza da yeni katılan arkadaşlar var. Çok güzel yorumlar da var. Yani çok güzel yorumlar derken maç analizi anlamında. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Elinize kolunuza sağlık. Beğenilerin bir Farkını gördüm 12. haftada. Umarım 13. haftada da bunu devam ettirirsiniz. Tabii ki son karar sizindir. Ettirmeseniz de siz bilirsiniz. Bir şey diyecek durumda değiliz. Sadece tabii ki genç bir arkadaşınız, kardeşiniz, abiniz olarak dayanışma ve desteklerinizi talep ediyorum. Son karar sizin. Hemen Avrupa'ya geçelim. Leverkusen evinde Stuttgart'ı ağırlıyor. Leverkusen biraz oyun olarak toparlandı ama sonuç olarak henüz toparlanmadı. Stuttgart'ta bence yeterince iyi gitti arkadaşlar. Artık Leverkusen'i tek denemenin vaktidir diye düşünüyorum. Leverkusen'den galibiyet bekliyorum. Yani gollü bir galibiyet bekliyorum. Stuttgart'ın da karşılık vereceğini düşündüğüm için sürpriz arayanlar 1-2 de alabilirler. Yani ikinci seçeneği isteyenlere tavsiyem 0 değil de 2'ye alsınlar. 11. maç Dortmund-Leipzig maçı. Oklar Nuri Hoca'nın üzerinde, tabii ki eleştirileri de hak ediyor. Leipzig'te Freiburg deplasmanında, pardon Freiburg maçında son hafta geriye düşmesine rağmen maçı kazanmayı bildi. Ben zaten Dortmund Leipzig Stuttgart maçını dönüşümlü olarak izliyordum. Leipzig'in bu işi bu sene bırakmaya niyeti yok arkadaşlar. Dortmund ya bir reaksiyon verip galip gelecektir ya da Leipzig Dortmund'un bu halinden faydalanacaktır. Leverkusen'i deplasmanda yenen Leipzig Dortmund'u da yenebilir. 1-2 ideal seçim olarak aldım arkadaşlar. 12. maça geçelim. Newcastle United Arsenal maçı. Newcastle United büyülü stadında beklenilen tadı vermiyor. Tabii ki bir yerde çıkışa geçebilecekler ama onu da kestiremiyoruz. Rakip de Arsenal'ken Arsenal'ı da karşımıza alamıyoruz. Bence Arsenal geriye düşse bile burada en kötü beraberliği yakalayacaktır. Öne de geçerse en kötü eşitlik golünü yer. Yine de maçı berabere bitirir. Beraberlik civarında gelen, yani dönen bir oyun bekliyorum. Biliyorsunuz Arsenal top hakimiyeti iyi. Bunu sürdürerek bu maçtan en kötü bir puan alırlar diye düşünüyorum. 0-2 aldım arkadaşlar. 13. maçımız Manchester United Chelsea. Yüzüm gülüyor çünkü yeryüzünün herhalde en şanslı insanı Erik ten Hag sonunda gitti.
Yani ben düşünüyorum, acaba diyorum bu kulübün hissedarı mı, sahibi mi, acaba kulüp başkanının manitası mı? Yani aklıma her türlü seçenek geliyor. Ya sen bu adamı niye tutuyorsun ya? Yok işte Alex Ferguson da öyleymiş de işte ilk yıllarında başarısız olmuştu da ya sen Alex Ferguson nerede? Ya bu Erik Ten Hag nerede ya? Yemin ederim arkadaşlar, yıllardır Manchester United'da ne bahis alıyorum ne Toto'da biliyorum. Bıktım ya, alır diyorsun 5-0 kaybediyor. Fark yer diyorsun 0-0 bitiyor. Yenilir diyorsun 3-1 alıyor. Yener diyorsun 1-1 kalıyor. Ben anlamadım ya. Neyse defoldu gitti, kurtulduk. Babamın da oğlu değil yani, defolsun diyorum da gitsin yani, istemiyorum. Bence birçok oyuncu da benim gibi düşünüyor. Ruud van Nistelrooy'a geçici olarak takım emanet. Bir tarafta emanet bir takım, bir tarafta golcü bir takım. Bence Chelsea artık bir patlama yapacaktır. Çünkü biliyorsunuz Chelsea test maçlarının hepsinde skor olarak, sonuç olarak sınıfta kaldı. Bence bu kez bir merhaba ben buradayım diyecektir. 2 tek aldım. Bütün risklerini kabul ediyorum. Bu riski almak istemeyenlere bol şans diliyorum arkadaşlar. 14. maç Valencia Real Madrid maçı. Acaba Mbappe için elle oynamak da serbest olsa gol atabilir mi diye düşündüm ben El Clasico'da. İşin içinden çıkamadım. Ben daha önceki programlarımda söylemiştim. Neymar dünyanın gelmiş geçmiş en abartılmış futbolcusuydu. Zaten şu an nerelerde görüyorsunuz. Mbappe bence ondan daha iyi ama bu kadar da beklenti içinde olacak yıldız, star bir oyuncu değil. Offside'dan çıkmıyorsun. 4-0'la El Clasico'da dağılan Real Madrid bence 10 kişiyle çıksa bu maçı alır arkadaşlar. Ceketini atar alır. 2 tek. Son maçımıza geçelim. Napoli-Atalanta. Bu videoyu çektiğim zaman Napoli Milan deplasmanında 2-0 öne geçmişti. Aman Allah dedim. Neler oluyor? Son hafta da sıkıntılı maçta Lecce'yi 1-0'la geçmişti. Atalanta'da ivme yakaladı. Güzel maçlar aldı. İddiada da bizi, yüreğimizi rahatlattı açıkçası. Yani 1-2 olarak aldım. Beraberlik son ihtimal olarak tabii ki gözüme çarpıyor. Siz benim gibi düşünmüyor olabilirsiniz. En az iki seçenek alın arkadaşlar. Beraberlik bana son seçenek olarak geliyor. Çünkü iki tarafta da her an tabelayı değiştirecek futbolcular var. Ve bence o maç son dakikalara tek farklı girmez. Bu yüzden 1-2. Bu şekilde düşündüğüm için 1-2 Diyelim ve tahminlerimizi bitirelim arkadaşlar. Bu kuponun bedeli 1536 TL. Belirttiğim nedenlerle azaltıp çoğaltmak tamamen sizin elinizde. Örnek verecek olursak Fenerbahçe 2 tek alınabilir demiştik. Konya Başakşehir ilk ihtimal 0 demiştik. Ve de Gaziantep Göztepe düşük bütçeler 1-0 değerlendirebilir demiştik. Bakın kolon 256 TL'ye düştü. Ya da bunu tam tersi 1536 TL demiştik. Şu an 768 TL geri getirelim. Ha, Konya maçıydı. Evet. Ben bu kolonu bir oynayacağım. Belirttiğim nedenlerle de arttırabilirsiniz derken işte mesela Leverkusen Stuttgart'ı 1-2 yapacağım. 3072 oldu. Bir de ne olabilir? Bu şekilde diyelim. Bu da 3072 TL oldu. Bu şekilde arttırıp azaltmak tamamen sizin elinizde. Son karar oyuncunundur. Şansınız ve kazancınız bol olsun. Görüşmek üzere. Hoşça